Reva TV'den iyi günler diliyoruz. Siyer-i Nebi'nin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Peygamber Efendimizin İslamiyet'i tebliğ ettiği ilk yılları ve tek tek ebedi saadete kavuşan sahabe efendilerimizin kıssalarını anlatmaya bu bölümde de devam edeceğiz. İslam'ın altın zincirinin 5. halkası Halid bin Said radıyallahu anh'ın ve tabii çevresindekilerin iman etmelerini paylaşalım bugün. Halid bin Said bir rüya gördü. Korkulu bir rüyaydı bu. Tasvir edilemez dehşetliyle cehennem ve ateş insanı tepeden tırnağa korku içinde bırakıyor. Halid cehennemin kıyısında. Tam bu sırada arkasında babası Ebu Uhayha belirdi. Çılgın adam oğlunu cehenneme itekliyordu. Halid düştü düşecek derken iki cihan sultanı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zuhur etti ve Halid bin Said'i belinden yakaladığı gibi ateşin ağzından çekip aldı. Halid bir feryatla uykudan sıçradı ve yatağında doğruldu. Yüreği hala korkular içindeydi. Sıkıntıdan boğulacak gibi hissetti ve hava almak üzere kendini sokağa attı. Gecenin erken saatleri olduğu için tek tük insanlar geçiyordu sokaktan. Halid bir dost çehresi aradı. Gecenin mavi boşluğunda Hazreti Ebu Bekir'i görünce çok sevindi. Nitekim rüyasını anlatabileceği aklı başında birini bulmuştu. Kısa bir hoşbeşten sonra rüyasından bahsetti. Ebu Bekir Efendimiz rüyanın sahih olduğunu söyledi. Ebu Kasım son peygamberdir. Kendisine tabi ol. Halid bin Said dostunu dikkat ve heyecanla dinledi. Hazreti Ebu Bekir ayrıca rüyasını tefsir etti. Sen Muhammedül Emin'in dinine girecek ve dava arkadaşı olacaksın. Seni rüyadaki gibi cehenneme düşmekten koruyacak. Babansa maalesef cehennemlik olacak. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın söylediklerini sindirerek dinleyen Halid hemen harekete geçti. Mübarek peygamberimizi Ecyad denilen yerde buldu ve huzuruna çıktı. Heyecanını saklayamadan sordu. Ya Ebe'l Kasım, sen insanları neye çağırıyorsun? Efendimiz, ben insanı eşi ve benzeri olmayan bir tek Allah'a ve Muhammed'in de Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna iman etmeye davet ediyorum. Kendisine tapanları da tapmayanları da bilmeyen taş parçalarına ibadet etmekten vazgeçmeye davet ediyorum. Efendim, peygamber kelamı Halid'in kalbini pamuk gibi yumuşattı. Önünde yeni ufuklar açtı. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem davetine özlemle icabet etti. Allah'tan gayrı ilah olmadığına şehadet ederim ve yine şehadet ederim ki sen Allah'ın peygamberisin. İslam'ın altın zincirine 5. halkanın eklenmesi Efendimiz'i çok sevindirdi.
Hazreti Halid iyi yetişmiş ve kültürlü bir insandı. Halid bin Said radıyallahu anh'ın İslamiyet'le şereflenmesini önce hanımı Ümeyye radıyallahu anha ve sonra kardeşlerinden Ömer bin Said radıyallahu anh takip etti. Bunlar da Sabikun Evvel olarak tabir edilen ilk müminlerden oldu. Bu iki kardeş yani Halid bin Said ve Ömer bin Said radıyallahu anhüm bir gün Mekke'nin gözden saklı bir yerinde namaz kılıyorlar. Huşu içinde ibadet ediyorlardı. Namazı henüz bitirmişlerdi ki diğer kardeşleri yanlarına geldi. Babaları Ebu Uhayha'nın kendilerini çağırdığını söyledi. Ebu Uhayha tam anlamıyla azgın bir İslam düşmanıydı. Mecburen gittiler. Babaları sanki barut fıçısıydı. Bütün kızgınlığının hedefi Halid bin Said'ti. Direkt sordu. Doğru mu, sen Muhammed'in dinine girmişsin dedi. Gözlerinde nefret şimşekleri çakıyordu. Asil sahabi ise alabildiğine sakin cevap verdi. Evet doğru dedi. Babası derhal vazgeçmesini ve özür dilemesini emretti. Halid bin Said aynı sakinlikle sordu. Kendisine daha düne kadar Muhammedül Emin diyen siz değil miydiniz? Ve ardından yeminle İslamiyet'in hak din olduğunu ve geri dönmesinin mümkün olmadığını söyledi. Ebu Uhayha oğlunun ağzından vazgeçmem kelimeleri dökülür dökülmez elindeki sopayı Halid bin Said radıyallahu anh'ın kafasına vurmaya başladı. Bir taraftan da tehdit ediyordu. Bundan sonra sana aş ekmek yok. Hazreti Halid Efendimiz sopalardan korunmaya çalışırken verdiği cevapla tehdidi bir kağıt gibi yırtıp atmış oldu. Nafakamı kessen de Allahu Teala rızkımı ihsan eder. Efendim Ebu Uhayha elindeki sopayı vura vura Halid radıyallahu anh'ın üstünde parçaladı. Ardından öz oğlunun mahzene atılmasını emretti. Kafasının muhtelif yerleri şişler içinde kalan, yüzünden kanlar sızan mübarek sahabiyi evin havasız, ışıksız ve farelerin cirit attığı mahzene hapsettiler. Ebu Uhayha diğer çocuklarının onunla konuşmasını da yasakladı. Hazreti Halid sıcak Mekke havasında burada 3 gün aç susuz hapis kaldı. Fakat Allah'ın lütfuyla bir fırsatını bularak kaçtı ve şehrin dışında bir yere gizlendi. Kafirlerin zulmü iyice azmış ve müminler Efendimizin talimatıyla Habeşistan'a hicret etme hazırlığına başlamışlardı. İşte bu sırada Ebu Uhayha ağır şekilde hastalanarak yatağa düştü. O hasta halinde bile şu Müslüman oldu falan da Müslüman oldu gibi haberleri aldıkça öfkeleniyor ve iyileşirsem bir kişi bile putlardan başka bir şeye ibadet edemeyecek, buna fırsat vermeyeceğim diyordu. Bu zalim niyet Halid bin Said'in yani Ebu Uhayha'nın zulmünden kaçan oğlunun kulağına geldi. İman küfür mücadelesinde baba dinlenir mi? Ya iyileşir de Müslümanlara sıkıntı verirse? Bu sual büyük sahabeyi huzursuz etti. En iyi yolun onu Allah'a havale etmek olduğunu düşündü ve babasının yataktan kalkmaması için dua etti. Dua kabul oldu ve yeryüzünden bir müşrik daha eksildi. Evet, böylece bu bölümümüzün de sonuna geldik efendim. Siyer-i Nebi'nin yeni bölümleriyle karşınızda olmak üzere şimdi hoşça kalın diyoruz.